Proust'un mesela, Marcel Proust'un Kayıp Zamanların İzinde kitabında çok güzel bir sözü vardır. Der ki, tek bir gözle 100 tane memleket gezmek yerine bir tane memleketi 100 gözle gezebiliyor musunuz? Bakış açını değiştir dedin ya sen hani biraz önce. O bakış açısını değiştirebilmek, gittiğin yerlerden alabilmek, gittiğin yerlere verebilmek, senden bir iz bırakabilmek ve oralardan da bir şeyler alabilmek, oradan bir ibret çıkarabilmek ki bizim için yolculuğun asıl amacı ibret alabilmektir. Gezin dolaşın dünyayı. Ne ibretler vardır meselesi. Bak şimdi mesela bizde çok köklü bir gelenektir değil mi? İbni Cübeyr mesela o başlatır işi, seyahatname gelenekleri. Değil mi?
Aa, evet abi.
Aklına ilk önce işte Evliya Çelebi gelir.
Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi.
Aynen. İbni Batuta gelir. Değil mi? Bunlar çok önemli seyahatnameler yazmış ama bunların içerisinden İbni Cübeyr'in seyahatnamesi ki İbni Cübeyr gerçekten çok nevi şahsına münhasır bir tip. Şimdi zamanında bu muvahhidler döneminde İspanya'da, Gırnata'da başkatip olarak görev yapıyor. İbni Cübeyr diyor ki bu günahı işlememin dolayısıyla ben bir hacca gitmem lazım. Hac yolculuğuna. Bizim seyahatnamelerimizin de temelinde hac yolculukları vardır.
Hac yolculuğundaki yol hikayeleri.
Tabii ki. Şimdi bir çıkıyor Gırnata'dan. İşte ilk önce aşağıya iniyor Fas'a. Fas'ta birkaç memleket dolaşıyor. Ardından tekneye biniyor. İşte İtalya'ya, Sicilya'ya gidiyor. Sicilya'yı görüyor. Ardından aşağıya tekrar iniyor. Bir durmadan da şeyler anlatıyor. İşte gemimiz şöyle batıyordu az kalsın. Batıyor da dönüşte batmış mesela. Kurt nasıl kurtulduğunu anlatıyor. Öyle yerlere gidiyor. İşte İskenderiye'ye gidiyor, Kahire'ye gidiyor. Kahire'ye gittiğinde Selahattin Eyyubi'yi öve öve bitiremiyor mesela. Diyor, bunlar çok değerli, aynı zamanda tarihi dokümanlar olarak karşımıza çıkıyor.
Tabii tabii.
Selahattin Eyyubi'nin yaptığı şeyler, her mahalle arasında bir caminin olması çok hoşuna gitmiş, onları dökmüş. Öbür taraftan işte Kızıldeniz'e tekrar girip hac yolculuğunu yapması ve gittiğinde hac mevsimine daha 7 ay var. Düşünebiliyor musun? Bak yolculuğa bak. İlim, bunlara rihle deniyor demiştim ya. 7 ay boyunca haccı bekliyor. Ardından hac da bittikten sonra Medine, Şam vesaire böyle bu şekilde memleketine dönüyor. Ve bize muhteşem bir eser bırakıyor ki İbni Cübeyr'in bu eserindeki bazı cümleleri birebir İbni Batuta'da da görüyorsun. Alıntılanmış yani. O derecede önemli, tavsiye ediyorum. En azından bu geleneğin nasıl başladığını bilmek isteyenler için.
Abi bu gelenek